Herkese merhabalar. Yeni bir videoyla tekrar karşınızdayım. Bugün konumuz Norveç'e çalışmaya gelenlere veya gelme hazırlığında olanlara önceden birazcık Norveç'e hazırlamak, onlara birkaç tane tüyo vererek buraya yerleşme sürecini biraz daha hızlı bir şekilde sağlayabilmek için ufak birkaç tane önerilerde bulunacağız. O yüzden bu videoyu buraya yeni gelmeyi planlayanlar için iyi bir rehber olacağını düşünüyorum. Yani biz gelirken yaşadığımız bazı zorluklar vardı. Onları siz yaşamayın diye, daha hızlı bir adapte olun diye size böyle bir video hazırlamak istedim. Çok daha fazla uzatmadan videoya başlıyorum. Tabii ki videoya başlamadan kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi de unutmazsanız, bizi desteklerinizle daha geniş kitlelere ulaşmamızı sağlarsanız biz de bundan çok memnun oluruz. Şimdiden beğeniler için teşekkürler. Öncelikle çalışma vizesiyle Türkiye'den buraya geldikten sonra ilk önce yapmanız gereken birkaç adım var. Onlardan hızlıca bahsetmek istiyorum. İlk önce tabii ki gelip buradaki polise bir randevu almanız gerekiyor. Randevu alıp ben buraya geldim, iş belgem hazır, oturum kart başvurusu için görüşme talep edeceksiniz. İlk önce bir randevu alacaksınız. Randevunun ardından polis size davet edecek. Randevu aldığınız saatte göçmenler dairesine gidiyorsunuz. Gerekli görüşmeler yapılıyor. Fotoğraflarınız çekiliyor, evraklarınız onaylanıyor. Evraklarınıza bakılıyor. Önemli olan buraya gitmeden önce bir tane bir adres belirtmeniz lazım. Çünkü bütün postalarınız size en başta gelecek olan postalarınız bu adresinize gelecek. O yüzden polise gitmeden, yani daha doğrusu buraya gelmeden önce bir adresinizi ayarlayabilecek şekilde evinizi tutarsanız, bu Airbnb olur veya bir geçici bir ev olur. Yani bu evrakların geldisi gittisi falan bir, bir buçuk ay sürüyor. Bu 1,5 ay süre boyunca yaşayacağınız sabit bir adresiniz olursa bu postalar işte vesaire tamamı bu adrese geliyor ve bu adres üzerinden bilgilendirmeler yapıyorsunuz. Polis kısmını hallettikten sonra size bir iki hafta içinde postalar gelmeye başlayacak. Adresinize uygun olarak size ilk önce bir tane bir sağlık ocağına atacaklar. Bunun bilgilerini içeren bir posta gelecek. Onun dışında ID numaranız vesaire bunlar geldikten sonra bir mektupta hiç vakit kaybetmeden bankaya başvurmanız gerekiyor. Bankaya başvurmazsanız eğer, banka sürecini uzatırsanız eğer iş yerinizden maaşınızı o süreye kadar geç alırsınız. O yüzden bir an önce UDI kısmını, yani Göçmenler Dairesi işini hallettikten sonra hiç vakit kaybetmeden ID numaranızla birlikte en yakın bankaya, Sparebank olur, DNB olur. DNB'yi önermiyorum. Sparebank olur, Danske Bank olur. İşte bir sürü bank var farklı. Aralarında en yavaş çalışan DNB, bunu söyleyebilirim. DNB müşterisi olarak bize geç geldi. Ama diğer bankalarda biraz daha hızlı süreçler olduğunu biliyorum. O yüzden o posta yoluyla size ID numaraları içeren postanız geldikten sonra hiç vakit kaybetmeden bir bankaya başvurup banka kartınızı, bank ID dediğimiz cihaz vesaire bunlara başvuruyorsunuz. Bank ID dediğiniz numarayı aldıktan sonra zaten önünüzde hiçbir engel kalmıyor. Çünkü banka ID numarası olmadan bunu bankadan alabiliyorsunuz. Banka ID numarası olmadan maalesef telefon alırken bile sıkıntı yaşıyorsunuz. Yani mobil hat alırken bile sıkıntı yaşıyorsunuz. Geçici birkaç tane MyCall'du galiba ID numarası olmadan da hizmet sağlayan. Bunlardan yararlanabiliyorsun ama tabii ki pahalıya denk geliyor. Ama daha işte yaygın bir şekilde Norveç'te yaşayabilmek için bu banka ID'ye bir an önce ulaşmanız, banka hesabınızı çok hızlı bir şekilde açtırmanız lazım. Bunlar çok önemli şeyler. Bu işlemleri hallettikten sonra artık yavaş yavaş zaten işe gidip gelmeye başlayacaksınız. Çevreyi, bölgeyi alışmaya çalışacaksınız. Oslo içinde veya Oslo çevresinde yaşayacak olanlar için şu bilgileri verebilirim. Özellikle ulaşım için Ruter dediğimiz bir app var. Bu app üzerinden bütün ulaşım şeyleri gerçekleşiyor. Biletlerinizi vesaire tamamen buradan alıyorsunuz ve bunun üzerinden doğru devam ediyor. İşinize yarayabilecek Norveç'e geldikten sonra da gelmeden önce de işinize yarayabilecek birkaç tane bilgi vermek istiyorum. Bunların en başında finn.no. Bunu ben Norveç'in sahibinden olarak adlandırıyorum açıkçası. Bu sitede her şeyi bulabiliyorsunuz. Evinizi de buradan bulabiliyorsunuz. İş değiştireceğiniz zaman işinizi de buradan bulabiliyorsunuz. İkinci el eşya alacağınızda veya satacağınızda her şeyi bu finn.no üzerinden halledebiliyorsunuz ve bunu burada gerçekten kullanmanızı önerebilirim. Özellikle en başta ev kuracağınız zaman geçici eşyalar olabilir, kalıcı eşyalar olmasını istiyorsanız, daha uygun fiyatlı olsun isterseniz direkt finn.no üzerinden bunları halledebilirsiniz. O yüzden ben bunu öneriyorum. Finn.no yani Norveç'te en çok kullanılan sitedir zaten. Bunun dışında yemek ihtiyaçlarınız için evden değil de dışarıdan söyleyeceğiniz zaman kullanabileceğiniz en gelişkin bizim yemek sepetiyle kıyaslayabileceğimiz Foodora var. Foodora'yı kullanabilirsiniz. Bu da dediğim gibi çevrenizdeki bütün restoranlarla, işte büfelerle anlaşması olan kurum. Kapıya kadar servis sağlıyorlar. Ondan yana da herhangi bir problem yok. Bunun dışında önerebileceğim bir diğer site de Türkiye'deki Cimri tarzı bir site. Prisjakt, prisjakt.no, bu ikisinden biri yazacağım buraya. Bu site de çok işinize yarayacak. Herhangi bir şey alacağınız zaman en indirimli, en uygun nerede var? Hepsini kontrol edebiliyorsunuz bu site üzerinden. Bu da en başta çok faydalı. Norveç'e geldikten sonra şu bilgiyi size önceden vereyim. Burada kredi kartıyla taksit tarzında bir işlem yapma yok. Peşin fiyatına veya biraz vadeli olarak. Onun yerine Klarna dediğimiz bir uygulama var. Klarna üzerinden hesabınızı açıyorsunuz. Banka hesabınız açıldıktan sonra Klarna'ya da banka hesabınızı bağlıyorsunuz. Norveç, İsveç'te geçiyor. Danimarka ve Finlandiya'da geçiyor mu onu bilmiyorum ama İsveç'te de geçiyor. Klarna üzerinden taksitlendirmenizi yapabiliyorsunuz. Hangi siteler Klarna'da geçiyor? Klarna uygulaması içinden de alışveriş yapabiliyorsunuz. Bu taksitli alışveriş için Klarna uygulamasını kesinlikle öneriyorum. Bu olmazsa olmaz. Onun dışında Norveç'e geldikten sonra en çok şaşırdığımız şeylerden bir tanesi de vergi oranımızın bizim yaptığımız işlemlere göre değişiyor olması. Yani sabit bir vergilendirmeniz yok. Bu sizin yapmış olduğunuz işte borçlanmanıza vesaire farklı işlemlere göre bu vergi oranı düşüyor. Tabii ki kazanç arttıkça vergi oranları artıyor.
Burada bir sistem kurulmuş durumda. Geldiğiniz zaman zaten ilk 3 ay %25'lik vergi diliminde olacaksınız. 3. aydan sonra artık vergi diliminiz kazandığınız ücrete göre işte %35'lere, 37'lere oralara göre çıkacak. Bu tamamen sizin kazandığınız ücrete göre belirlenecek bir şey. Bunu da skatteetaten.no sitesinden ben yine dediğim gibi buraya alta yazacağım hangi adres olduğunu. Buradan kontrol ediyorsunuz. Burada size şu bilgileri vermem gerekiyor. Bazı yaptığınız birikimlerle ve harcamalarla bu vergi oranında bir oynaklık sağlayabiliyorsunuz. Bunu aşağı doğru düşürebiliyorsunuz. Vergi oranı düştükçe de maaşınız artıyor haliyle. Bunlardan bir tanesi BSU dediğimiz para biriktirme sistemi. 33 yaş sınırı vardı yanlış hatırlamıyorsam. 33 yaşa kadar herkes buna katılabiliyor. Yıllık belli bir ücret yatırıyorsunuz. Bu sizin birikim hesabınız oluyor. Hem orada bir birikim oluyor hem devlet buna bir katkı sağlıyor. Hem de sizin maaşınızdaki vergi oranından 1-2 puan da olsa bu şekilde düşürebiliyorsunuz. Bu sayede BSU'yu katıldığım sağladığınızı gösterdiğiniz zaman oradaki vergi oranınızda bir düşüş sağlıyor. Bunun dışında bu vergi oranı en çok düşürecek olan şey de borçlanma tabii ki de. Araba borçlanması bir 3-4 puan belki 5 puan falan düşürebiliyor. Ama asıl düşürecek olan şey ev kredileri. Ev kredilerine girdiğiniz zaman, yani burada şöyle bir sistem var. Kredi ödüyorsanız, yani belli bir faiz ödüyorsanız devlet sana diyor ki sen zaten faiz ödüyorsun. Ben senden o yüzden oradan zaten bir gider oluşuyor sana. Ben burada senin verginden işte belli bir oranda galiba yıllık faizin %20'si miydi? Öyle bir şeydi galiba. 5'te 1 gibi bir şeydi yıllık faizin. O kadar yıllık bir geri ücret ödüyor. Yani bu da önemli bir şey. Yani burada nakit paranız olsa bile borçla bir şeyler almak o vergi oranınızı düşürmek için çok büyük bir avantaj. Bunu yani ben genelde etrafımdaki herkese öneriyorum. Size de bu şekilde söylemiş olmak isterim açıkçası. Onun dışında bahsetmek gereken önemli ve pahalı bir konudan da bahsetmek istiyorum. Türkiye ehliyetlerimiz maalesef burada kalıcı olarak geçerli değil. Sadece iş sözleşmeniz varsa bir 6 ay geçerli. İş sözleşmeniz olmadan, yani eşinizin yanınızda olarak geldiğiniz zaman, yani sizin bir işiniz yok, eşiniz çalışıyor ise sizin zaten ehliyetiniz 3 ay geçerli. Ondan sonra tamamen sıfırdan hiç ehliyetiniz yokmuş gibi bir ehliyet alma serüveni başlıyor diyeyim. Ve şu an en son galiba 30-32 bin kron civarında bir meblağa geldi bu. Onun da bilgisini burada net olarak vermiş olayım. İş sözleşmeniz varsa 6 ay geçerli. Yoksa yani işsiz olarak geldiyseniz zaten 3 ay geçerli bir ehliyetimiz var. Onun da burada altını çizmek istiyorum. Vermek istediğim bir diğer bilgi de özellikle Norveççe ile alakalı olacak. Çünkü Norveççe öğrenmeden uzun süre burada yaşamak, yani yaşayan arkadaşlarımız var ama Norveç'e gerçekten bir elzem. Neden diyeceksin olursanız İngilizce evet iş bulunabiliyor ancak Belli sektörlerde mümkün değil. Kendi sektörünüz bile olsa Norveççe dil yeterliliğiniz olduğunda iş alternatif sayınız çok artıyor. Zaten ilk 3 yıldan sonra kalıcı oturumu aldıktan sonra, ki kalıcı oturum almak için de belli bir dil seviyesi, bilgisi veya belli bir sayıda 250 saat kadar Norveç dili eğitimi almış olmanız gerekiyor. Yoksa kalıcı oturuma başvuramıyorsunuz. Bunları tamamlamış olsanız bile 3. yıldan sonra kalıcı oturumla birlikte iş değiştirdiğinizde hem kalıcı oturumun vermiş olduğu avantajla daha yüksek maaşlar talep edebilecek hale geleceksiniz. Hem de Norveççeniz de varsa iş yelpazeniz daha da geniş olacak. Daha fazla firmayla görüşebileceksiniz. Bu gerçekten çok önemli. Burada spor kafeler, yani dil kafeleri var. O kafelere gidip Norveççe alıştırmalar yapıp daha ileri seviyeye çekebilirsiniz. Bunun dışında bir bilgi daha vermek istiyorum bununla bağlantılı olarak. Norveç'te sosyal medya olarak Facebook kullanılıyor. En çok Facebook kullanılıyor. Mesajlaşmalar Facebook'tan yapılıyor. Buluşmalar Facebook'tan yapılıyor. O yüzden bir sosyal, özellikle dil spor kafelere gitmek için düşünüyorsanız kesinlikle Facebook hesabı oluşturun ve size yakın işte spor kafeler yazarak onları listeleyip oralara abone olarak daha hızlı bir şekilde dilinizi de geliştirmeye çalışabilirsiniz. Hem de bir çevre edinebilirsiniz. Zaten Oslo civarındaysanız ki benimle de iletişim haline geçerseniz zaten biz size her türlü elimizden geldiğince destek olmaya da devam ederiz. Dediğim gibi farklı sorularınız olursa yorumlar kısmına kesinlikle bekliyorum. Buraya yeni gelenlerle alakalı bir diğer eklemek istediğim bilgi de şu olacaktır. Özellikle buraya geldiğinizde yeni bir ev tutacağınız zaman şuna dikkat etmeniz lazım. Burada doğalgazla ısınma yok. Elektrikle ısınmadır. İlanları okurken elektrik veya okurken demeyeyim, ilan hakkında adamla, ev sahibiyle görüşürken elektrik dahil mi veya elektriğin ısınma kısmı dahil mi diye sormanızı muhakkak tavsiye ederim. Çünkü sonradan mesela diyelim 15.000 kiranız var. Evet, yazın belki 1000 kron bile gelmeyecek elektriğiniz ama kışın hava eksi 15-20'lere geldiği zaman elektrikle ısınıldığı için bu fiyat kalkıp 21-22 bin lira toplam gelebilir. O yüzden dikkat etmekte fayda var. Yani ısınması elektriğine dahil olsa bile yeterli ki geri kalan şey elektrik çok pahalı değil ama ısınma işin içine girdiği zaman gerçekten yüksek bir meblağ ediyor. Bunu da söylemeden geçmek istemedim. Bir de Norveç'e geldikten sonra artık bütün düzeninizi kurduktan sonra muhakkak önerdiğim şey, bir sporla muhakkak ilgilenin. Bisiklet olur, yürüyüş olabilir ki yürüyecek çok güzel yerler var. Çok keyifli alanlar var. Her yerde var. Oslo merkez dersiniz, başkent dersiniz. Başkentte bile çok güzel yerler var. Her yerde olduğu için muhakkak bir sporla ilgilenin. Bisiklet olabilir dediğim gibi, tenis olabilir. Buralarda ücretsiz spor etkinlikleri yapabilmeniz için belli başlı siteler var. Bunlardan bedavaya mesela biz tenis kortu kiralarken o şekilde yapıyoruz. Bedavaya kiralıyoruz ve bedavaya oynayabiliyoruz. Sadece yani tek masrafımız raketimiz ve topumuz. Onlar da bizim şahsi aletimiz olduğu için zaten almakta bir sakınca görmedik. Burada genelde her spor için böyle bedava etkinlikler de var. Çöp toplarsanız bedavaya kanoyla geziler yapabiliyorsunuz. Tabii yazın yapabiliyorsunuz bunları. Bir sürü şey var.
Kışın içinde kesinlikle kayak olur, kızak olur. Bir yerden başlamak lazım çünkü buranın bir gerçeği kış. Yani kar, buz ve gayet keyifli oluyor. Biz denemeye başladık yavaş yavaş. Sizlere de tavsiye ederim açıkçası. Bunlar dışında aklıma söyleyebileceğim pek fazla bir şey gelmedi ama sizin dediğim gibi kafanıza takılan herhangi bir sorun varsa muhakkak yorumlara yazarsanız her türlü cevap vermeye çalışırım. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Yeni bir videoda tekrar görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmazsanız bizi de sevindirirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Oslo'dan herkese çok selamlar.